Aziz müminler, bazen söz biter, bazen kelam biter. Sözün bittiği yerdeyiz. Sözün bittiği günlerden geçiyoruz. Daha doğrusu sözün bitirilmeye çalışıldı. Biz söz medeniyetinin çocuklarıyız. Sözün gücü gücün sözüne galip gelsin diye indi Kur'an. Onun için biz söze güvendik. Biz kelimelerle iman ettik. Kelime-i şehadet dedik. Biz kelimelerle iltica ettik. Adem kelimelerle tevbe etti. Kelimelerle cenneti buldu. Bize kelimeler verildi. Biz kelamın muhataplarıyız. Onun için sözü bitirmeye çalışanlara inat, sözümüz yine de devam edecek. Bugün sözü uzatmayacağım. Malumunuz bugün nümayiş var. Ben sadece bir emaneti size tekrar iade etmek için buradayım. O emanet ondan yedi yıl evvel tutmayan elleri, tutmayan ayakları, bir felçli arabasına mahkum başından başka tarafı çalışmadığı halde o bembeyaz nur sakalıyla nur yüzüyle nur gibi varlığıyla bir sabah namazından çıkarken acımasızca yolda tepesine bomba bırakılarak şehit edilen merhum şehit Ahmet Yasin'in vasiyetini, çığlığını, çağrısını size duyurup hemen inecek. Allah'ım, ümmetin suskunluğunu sana şikayet ediyorum. Ben ki kocamış bir yaşlıyım. Kurumuş iki elim, kalemim tutmuyor, silah tutmuyor sesimle yeri inletecek güçte bir hakip de değilim. Ben ki saçları ağarmış, ömrünün son demlerinde türlü hastalıkların yıktığı, üzerinde zamanın belalarının estiği biriyim. Tek isteğim, benim gibi Müslümanların zaf ve azizinden müteessir olanların yazmasıdır. Siz ey Müslümanlar, suskun ve aciz, helak olmuş ölüler, hala kalpleriniz sızlamıyor. Başımıza gelen bu acı felaketler karşısında bir halk yok. Hiç mi kimse yok Allah aşkına? Allah için ve ümmetin namusu için kızacak. Hiç mi kimse yok? Şerefli direnişçilerken Bizleri katil teröristler olarak ilan edenlere karşı duracak hiç mi kimse yok? Bu ümmet utanmaz mı? Şeref çiğnenirken, Siyonist katilleri ve uluslararası işbirlikçilerini görmezden gelirken utanmaz mı? Omuzlarımıza el verecek ve gözyaşlarımızı silecek bir bakışa muhtaçız. Bu ümmetin kurumları, sivil güçleri, partileri, teşkilatları, Barış şahsiyetleri, devletleri Allah için hiç mi öfkelenmez? Tümü birden sokaklara dökülüp bizim için dua etmez mi? Ey Rabbimiz, gücümüzü topla, zafımızı gider ve mümin kullarına yardım et diye çağırmaz mı Allah'a? Buna da mı gücünüz yetmiyor ey Müslümanlar? Yakında bizim büyük ölümlerimizi duyacaksınız. O zaman alınlarımızda şu yazılacak, bizler direndik ve kaçmadık ve bizimle birlikte çocuklarımız, kadınlarımız, yaşlılarımız ve gençlerimiz öldü ölecek. Onları bu suspus ve ben ümmete yakıt yapacağız. Bizden teslim olmamızı ve beyaz bayrak dikmemizi beklemeyin. Çünkü biz bunu yapsak da öleceğimizi biliyor. Bırakın onurumuzla ölelim. Dilerseniz bizimle olun. Elinizden geldiğince öcümüzü sizden her biri boynuna taksın. Bir kolye gibi. Hasbunallah. Dilerseniz bize acıyarak ölümümüzü izleyin. Temennimiz Allah'ın emaneti savsaklayan herkesten kısa salmasıdır. Umarız bizim aleyhimize olmazsınız. Allah aşkına bari aleyhimize olmayın. Ey ümmetin liderleri, ey ümmetin halkları, ey müminler sizi Allah'a şikayet ediyor. Başka da bir şey demiyor. Akıtılan kanlar, dokunulan ız ızlar, çiğnenen hürmetler, yetim bırakılan çocuklar, oğlunu yitirmiş anneler, dul kalmış kadınlar, yıkılmış evler ve ifsad edilmiş ekinler aşkına. Allah'ım sana şikayet ediyorum. Halkımızın zaafını ve ümmetimizin bize yardım edip düşmanı yenmedeki aczini sana şikayet ediyorum. Ela inne ahselel kelam ve eblagal nezar kelamullahi'l-melikil azizil allah kema gala allahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ gri'el kur'ânı festehu ve ansetû la'allekum turşu Amin اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع غريب مجيب الدعوات ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم اشغل الظالمين بالظالمين. اللهم اشغل الظالمين بالظالمين. اللهم اشغل الظالمين بالظالمين. اللهم سلمنا، وسلم ديننا، وسلم أخلاقنا، واشرح صدورنا، واغفر ذنوبنا، ودمر أعداءنا. ودمر اعضاء الايمان، ودمر اعضاء الاسلام، ودمر اعضاء القران، وقهر اعضاء الايمان، وقهر اعضاء القران، واستجب دعائنا، ونذر قلوبنا، ونذر قبورنا، واحسن عاقبتنا بالامن والسلامة والايمان. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الجاهرين فانصرنا على القوم الصهيونيين فانصرنا على القوم المنافقين فانصرنا على القوم الكافرين Rahmetin ya Erhamer Rahim. Ya Rabbi, anlamıyoruz. Çünkü elimizden geleni yaptığımız kanaatinde değiliz. Elimizden geleni yapmadık yapmadan da sana açılan ellerden cevap gelmeyecek ya Rabbi. Bunu da biliyoruz sünnetin böyle. Ya Rabbi, bu ellerden ne geliyorsa onu yapma liyakat lütfet. Ya Rabbi, şu bir buçuk milyarlık ailemizin gönülleri arasındaki duvarları yık da tek bir fert gibi olsun ya Rabbi. <laughs> ya Rabbi Filistin'den gelen ahu eninler gökleri titretti de bazılarının yüreğini titretmedi. Birileri hep istiyor ki ümmet paramparça olsun, mezhep savaşı yaşansın, mektep savaşı yaşansın, o ona düşsün, o ona düşsün. Biz de istiyoruz ki bu ümmet tek olsun, bir olsun, bir olsun, bir olsun ya Rabbi. Ya Rabbi ümmeti bir et, kalplerinin arasındaki duvarları yık, bu ümmetin başına örülmeye çalışılan oyunları başlarına geçir ya Rabbi. Ya Rabbi bize yapılan oyunları başlarına geçir Ya Rabbi. Tuzak kuranların tuzağını ayağına tak Ya Rabbi. Bize tuzak kuranların tuzağını dönder kendilerine Ya Rabbi. Ya Rabbi içimizdeki aymazlara da akıl fikir ihsan et, şuur ihsan et, şuur ihsan et, şuur ihsan et de şeytanın oyuncağı olmasınlar Ya Rabbi. Şeytanın oyuncağı olmasınlar Ya Rabbi. Birliğimize, dirliğimize kast edenlere fırsat verme ya Rabbi. Verme ya Rabbi. Verme ya Rabbi. Oradaki kardeşlerimizi o düşmanla sınıyorsun. Bizi de kardeşlerimizin kanıyla sınıyorsun. Sınavını verenlerden kıl ya Rabbi. Verenlerden kıl ya Rabbi. İçimiz yanıyor Allah. diyor Allah'ım. Söyleyecek bir şey kalplerin özünü bilen sensin. Sana şikayet edeceğiz. Kendimizi de sana şikayet ediyoruz. Biz de adam olamadık. Adam olsaydık bunlar başımıza gelmezdi. Ya Rabbi Kur'an'ın sancağı altında Kur'an'la inşa edilmiş bir bilinçle yeniden dirilir bizleri ya Rabbi. Ya. Elhamdülillah. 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 الحمد <سؤال> لله حمدا كبيرا على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله، كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد كما بارك على إنك حميد، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا لا حول ولا قوة ولا قدرة ولا, ولا, ولا هداية ولا إناية إلا بالله العلي العظيم. Euzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulû limen yuktelû fi sabîlillâhi emvât, felah yahyûne 'inde rabbihim rusuk. Allah yolunda ölenlere öleler demeyin. Bilakis onlar Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Rabbim rızıklarımı bol etsin. Âkıdısan.